YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kahve Hanım'dan sonra böyle bir güzellik de daimi müşterimiz bizim. Daha doğrusu daimi misafirimiz. Çakır. Arkadaşlar ismini Çakır koydum. Bakar mısınız gözlerinin güzelliğine? Bir de konuşuyor, bir de konuşuyor. Neler söylüyor acaba? Çakır'ım. Geçen gün arkadaşlar ayağında bir sıkıntı vardı patisinde. İncinmiş herhalde. Sonra düzeldi. Yoksa veterinere alıp götürecektim. Bugün de karnını doyurdu. Yaş mamalarını yedi. Böyle güneşleniyor güzel güzel. Kahve Hanım da ortalıklarda gözükmüyor arkadaşlar. Bak bakalım. Bir merhaba de arkadaşlara. Kuzum çok güzelsin annem. Maşallah ne güzel gözlerin var senin böyle çakır çakır. Çakır. Dişi bir kedi arkadaşlar. Efendim, efendim, efendim. Benimsedi artık burayı arkadaşlar. Geliyor her gün. Mamasını yiyor, suyunu içiyor. Böyle güzel güzel yatıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi Çakır. Hadi bir hoşça kal de bakalım arkadaşlara. Hadi hoşça kalın. Aferin sana kuzum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs> Çakır da size hoşça kalın diyor. Kendinize iyi bakın.